Merhaba arkadaşlar, bugün Pullu Tepe'yi çalacağız kısa sap bağlama üzerine. Hazırsanız başlayalım. Yani la re si do do si do si, sonra yani do re si re do do si do si, sonra yani la re si do do si do si la, sonra türkümüz bu kadar arkadaşlar ama e, iki kere çalacağız yani. Evet arkadaşlar, türkümüz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.